İneğimiz rahatsızmış. Çok yem yemiyormuş. Kuzumuzun kaybolduğunu söylemişlerdi bize. Bu da benim. Hey! Lan oğlum. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene Lord Bey ile beraberiz. Vina gitti. Gideli 3-4 gün oldu. Lord bir yalnızlığını çekiyor, hissedebiliyorum. Hareketleri olsun, sürekli birini arama hissi olsun. Ama beraber bayağı yorulmuşlar. Yani Vina gittikten sonra bir 200 saat horlayarak uyudu, hiç hareket etmedi. Şimdi Lord'u köy içerisinde biraz gezdireceğiz gene. Sonra aşağı koyunlara falan ineceğiz. İlk bir Lord'un enerjisini atalım dedik. Lord'un da enerjisi bayağı var. Burada geçen videoda gördüğünüz o akbaşlar, alabaylar var. Bu tarafa doğru fazla çok döndürdüğü için hep beraber dönmek zorunda kalıyoruz. Bu tarafa çok fazla gidemiyoruz. Geçen videoda gördüğünüz alabaylar var. Sıkıntı yaşayamayalım diye. Aha, gördüler Lord'u.
Gene geliyorlar. Aynı takım o küçük de orada. Aşağı gidelim.
Aa, Lord geri dönüyor değil mi?
Gel aşağı gidelim. <laughs>
Ama bak onların da sınırı var. Buraya kadar gelebiliyorlar. Dur hadi arkadaşlara gidelim gel.
Geçen de aynı yerde durmuşlardı. Değil mi abi?
Evet, oraya kadar geliyor.
Bak geri dönüyor.
Bak geri dönüyor bak. Tamam gel gel gel. Gel gel gel. Biz gidince geliyorlar mı?
Aa, duruyor şu an. Geri dönüyor da.
Yukarı doğru da bir kangal var. Oraya doğru da çıkamıyoruz. Aşağıda gene pitbull var. Oraya da gidemiyoruz. Şu ileride 5-6 tane sokak köpeği var. Oraya da gidemiyoruz.
Nereye gideceğiz?
Şöyle aşağı doğru yürüyeceğiz. Gidebileceğimiz.
Bak kediyi gördü.
Gel Lord'um. Bir ineğimiz rahatsızmış. Çok yem yemiyormuş. Birazdan Lord'u bırakırız, ona bakarız. Şimdi Lord'u bayağı gezdirdik. Bu soğuk havada terletti bizi. Zaten kendisinin de dili dışarı çıktı. Şimdi onu yerine koyacağız. Bekle. Yerine koyacağız. Lord hayatında ilk defa çiftleşti. Zaten daha 19 aylık. Vina'nın da çok güzel bir soy hattı var. Seceresi bayağı güzel. Lord'unki de aynı o şekilde. Köpek geliyor sonra. Lord'unki de o şekilde güzel bir seceresi var. Uyumlu bir çift olacaklar. Güzel bir aktarım sağlayacaklarını düşünüyoruz. Bakalım. Eğer çiftleşme işte onaylanırsa, yani arkadaş gebe kalırsa nasıl güzel bir yavrularımız olacak mı onu çok merak ediyorum. Acaba Lord'a benzeyen bir tane çıkacak mı? Şimdi Lord'u yerine koyalım. Sonra da şu hasta olan ineğimize bir bakalım. Neyi varmış neyi yokmuş. Sonra öyle aşağı bir ineriz. Hadi yerine gidiyoruz. Şimdi yukarıda işte Lord'u gezdirdik. Hasta olan bir ineğimiz vardı. Ona baktık. Şimdi de aşağı iniyoruz. Kuzularımız var. Geçen seneden kalma. O kuzularımıza bir parazit iğnesi yapmamız gerekiyor. Onu yanımıza aldık. Şimdi aşağı inip onlara parazit iğnesi yapacağız. Ondan sonra bakalım kısmet. Hayat bize ne gösterir ne çıkar. Orada gene devam ederiz. Şimdi aşağı geçelim. Arkadaşlar şimdi kuzularımızın yanına geldik. Onlardan bazılarının tüy dökenler var. Onları parazitler tedavilerini yapacağız. O anları da sizlerle paylaşırız zaten.
Geçen gün burada, dün hatta geldiğimizde bir tane kuzumuzun kaybolduğunu söylemişlerdi bize. O anki heyecandan video çekemedik. İlk doğuran şişek bir annesi vardı. Şöyle bir kuzu doğurdu. Bizim koyunlarımızın altı palet. Paletin de altında böyle bir 10 santim bir boşluk var. Bazı yerlerde de delikler oluşmuş. İşte kırılan paletler olmuş. Aradık. En son çare dedik yani nereye gidebilir? Şu paletlerin altına gidebilir. İşte telefonla bakarken en son babam buldu. Hatta onun görüntüsü de babamdan alırız. Araya koyarız. Siz de onu görmüş olursunuz. Arkadaşlar şimdi koyunlarımızın yanına geldik. Babam traktörle geçerken bir tane koyunun hasta olduğunu görmüş. Ona bakacağız bakalım neyi varmış. Ona göre bir tedavi uygulayacağız. Şimdi oraya geçelim. Çektin mi buraları? Lan! Şşş! Lan! Oğlum! Lan! Lan! Döverim seni ha! Bak ilacım düştü.
<laughs> Gel, yakaladı.
Tamam bırak.
Bu kadar mı?
Hı. Bunun kapağı nerede şimdi? Tamam bırak bırak.
Bırak.
Dur, dur. Tamam bırak. Düzelmezse yarın söyle, tamam mı? Sana internet geldi mi?
Bir tane başka var.
Bir tane başka mı var?
Evet.
Onda ne var?
Bu hasta var ama şey, bu böyle bir şey.